Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah kıymetli Müslüman kardeşlerim. Bugün sizinle beraber önceki videomuzda Kur'an-ı Kerim tanıtma videosunu işlemiştik. Ondan bir önceki videoda açıklamalı 32 farz, imanın esasları, Amentü'nün Kur'an harfleriyle aslı ve zat sıfatları öğrenmiştik. Ben o zaman biraz zat sıfatlarda zat ve subut sıfatları tekrar gözden geçireceğiz. Subutu yapmamıştım. <clears throat> Onlara da hemen bakalım. Allah'a başlığımız Allah'a iman. Müslüman kardeşim, Allah'a iman onun yüksek sıfatlarını bilmekle olur. Allah'ın zatını bilmek bizim bilgimize sığmaz. Onun için Allah'ın zatı hakkında fikir yürütmek dinen yasaktır. Allah'ın bir canlının kılığında aklımızdan geçirmek bile yasaktır. Yani onu düşünen belki cehennemde girebilir. Ben orada bir hata yapabilir. Ben o kadar detayını bilmiyorum. Dinen yasaktır. Allah'ı ancak sıfat ve yüce isimleriyle tanırız. Her Müslümanın bilmesi gereken Allah'ımızın sıfatları ikiye ayrılır. Birincisi zat sıfatlar. İkincisi subut sıfatlar. Sıfat-ı zatiye de diyebiliriz. Sıfat-ı subutiye, sıfat-ı zatiye de deneyebilir. Zat sıfatlar, subut sıfatların İngilizce, Arapça hali. Allah'ın zat sıfatları altıdır. Vücut, gıdem, beka, vahdeniyet, Muhammedun lil havadis, kıyam bi nefsihi. Bunları biz şimdi açıklamasını yapacağız. Anlamlarıyla birlikte. Zaten hepimiz aklımızda yazsak tutarız ama anlamlarını bilirsek daha iyi olur. Şimdi vücut, birincisi vücut. Vücudun anlamı var olmak, yani Allah'ımızın var olması demektir. Kıdem, varlığın evveli, başlangıcı olmaması demektir. Kıdem, Allah'ın başlangıcı olmaması demektir. Üçüncü zat sıfatlardaki üçüncüsü beka. Beka. Yani varlığın ahiri, sonu olmaması demektir. Yani Allah'ın ölümsüz olması demektir. Vahdeniyet dördüncü sırada da vahdeniyet Bir olmak. Allah zatında, sıfatında tektir. Yani Allah tektir. Allah tektir yani. Allah'ın başka başka şeyleri yok yani. Allah tektir demek. Zat sıfatlarda 5. muhallefeten lil havadis. Yaratılmışlara benzememek, yani Cenab-ı Hak Allah'ın bir 99 ismi var. 99'dan biri. Onu sonraki konularda işleyeceğiz. Cenab-ı Hakk'ın hiçbir benzeri olmaması demektir. Allah'ı başka kılığın olmaması demektir. Hiçbir canlının kılığına benzememesi demektir. Kıyam bi nefsihi 6 numara. Kıyam bi nefsihi de bizatihi var olması. Kendi varlığıyla kaim olmak. Varlığı başkasından olmamak. Yani varlığında hiç kimseye ve hiçbir şeye muhtaç olmaması demektir. Şimdi Allah'ın subut sıfatları 8'dir. Subut sıfatlarına geçelim. Allah'ın subut sıfatları hayat, ilim, semi, basar, irade, kudret, kelam, tekvin. 8 tane Allah'ın subut sıfatları vardır. Şimdi bir subut sıfatların birinci numarasında hayat. Diri olmak, Cenab-ı Hak hayatı ebedi ile haydır. Hayati ebedi ile haydır. Şimdi şöyle anlamına geliyor. Şimdi siz biraz anlamadınız ama evet, Allah'ın sürekli diri olması yani hayatta Allah'ın sürekli ölmemesine denir. Allah sürekli diri olmasına denir. Zaten zat sıfatlarda da bu vardı. Ölümsüz olmasına denir. Ama sürekli diri olmasına denir. İlim, bilmek. Yani Allah-u Teala'nın her şeyi bilmesine denir. Üçüncü numarada semi, işitmek. Allah-u Teala her şeyi işitir demektir. Basar, görmek. Cenab-ı Hakk'ın her şeyi görmesi demektir. İrade, dilemek. Bu kainata her şey Allah'ın dilemesiyle olur demek.
Altın bu arada söylemeyi unuttum. Birincisi hayat, ikincisi ilim, üçüncüsü semi, dördüncüsü basar, beşincisi irade. Biz kudrete geçtik. Altıncı numara. Kudret, her şeye gücü yetmek demektir. Kelam, Allah-u Teala'nın söylemek sıfatı vardır. Söylemek sıfatı vardır. Söylemek. Kudret, her şeye gücü yetmek demektir. Kiki yaradığını Allah-u Teala'dır. Müslüman kardeşim, Allah-u Teala'nın tekvin sıfatını içine öldürmek, diriltmek, rızık vermek, nimete erdirmek, azaba uğratmak gibi fiili sıfatlar dahildir. Hepsi tekvin sıfatına girer. Şimdi sevgili Müslüman kardeşlerim, size açıklamadır, çok özür dilerim, ağzımdan kaçtı. Allah'a iman konusunu işledik. ALLAH'IN ZATI ve SUBUTİ SIFATLARINI gördük. Anladık. Size ben bunların ezberlemenizi öneriyorum. İnşallah benim dediklerimi yaparsınız, ezberlersiniz. Kanalıma abone olup kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda da meleklere iman konusunu işleyeceğiz. Bu konuda da arkadaşlar burada biz sizinle İslam'ın şart neydi ya, bir dakika. İmanın şartını ezberliyoruz. Ben size imanın şartını açıklamasını ezberlemenizi öneriyorum. Allah'a iman, meleklere iman, kitaplara iman, peygamberlere iman, ahiret gününe iman, inanmak, kadere iman, kader hayır ve şerrin Allah'tan olduğuna geldiğine inanmak. Bunlara inanacağız. Bir sonraki konumuz söylediğim gibi bir sonraki dersimizde iki tane ders, üç ders işleyeceğiz. Meleklere iman, kitaplara iman ve peygamberlere iman konularını işleyeceğiz. Neden böyle üç tane konu arttırırım? Yani ne bileyim, siz daha çok izlersiniz. Yani ne bileyim, daha çok öğrenirsiniz diye yapıyorum. Sonra iki tane daha bir dakika ya, bir dakika.
3, 5, 6. Sonra İslam'ın şartlarına geçiyoruz. İslam'ın şartlarında devamları var zaten. Onları bir sonraki diye ondan sonraki derse göreceğiz. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Siz de beni seviyorsunuzdur inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Selamlar. Sizlere bir sonraki videomda da bekliyorum. Birkaç video sonra canlı yayın yapacağım. Gelirseniz çok sevinirim. Hepinize görüşürüz. Bay bay.